Şey, kıble hortum.
Keşke.
He.
Ha bunları saralım, acı biber yer he mi?
He he.
Acı değil mi bunlar?
Acı acı.
Anne! Patateslere bak!
Patates pişmiştir, pişmiş.
Abi limon da kullanamıyor. Abi kötü olmuştur değil mi? Şunu kes.
Ben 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 burada salatada limon istemiyorum.
He? Ben öyle kestim mi?
Köy salatası diyorum, köy gibi olsun.
Ha orada orada. Ondan sonra ben giden bir şey getireyim he.
Neyi getireceğim?
Biber. Gönderdin mi abla? Pişmiş mi?
Döndürdüm döndürdüm, pişmiş pişmiş.
Çevirseydin, çıkarsaydın.
Çevirdim. Çev yok.
Gel.
Geliyor.
Terlik vereyim mi sana?
Yok. Ha buradan şey giyer.
Dararam ray di rararay ram.
Siz nereye gidiyorsunuz ahır görmeye?
Yok be bahçeye ya.
Gel abi.
Ha. Ha Serkan şimdi görür, merak etme.
Neyi görecek?
He?
Ana senin adam ölmüş lan Irfan.
Ki?
Tüfek aldınız.
Ana.
Ne?
Helal. O çocuk genç olan.
Tüfek aldığınız adam ölmüş çocuk.
Genç çocuk.
He.
Babası vardı ya uzun boylu.
He babası.
Ha, babası mı?
Ana sesi şeydi.
Ulan dur anne.
Demiyor mu ki? Şey, ne, ne dedi ya, demiyor mu ki?
Gel.
Ana uzun boylu adam.
Bileyim. Barut o. Barut.